Herkese merhaba. Bugünkü metnimiz orta düzey zorluk derecesine sahip bir metin. Ve metnimizin başlığı Route 66, 66. yol. Öncelikle 66. yol nedir? Biraz onu konuşalım. 66. yol Orta Amerika'dan başlayıp Batı Amerika'ya kadar uzanan yaklaşık 4000 kilometrelik bir yol. Ve bu yol Chicago'dan başlıyor. Orta Amerika'da Chicago'dan başlıyor. Ve haritada gördüğünüz gibi Los Angeles'a kadar gidiyor. Şimdi bu yolun hikayesini ve tarihsel sürecini inceleyeceğiz bu metinde. Ve aynı zamanda çok değerli genel kültür bilgisi ve bir taraftan da çok güzel kelimeler ve yapılar öğreneceğiz. Başlığımız Route 66, 66. yol. Hemen giriş kısmına bakalım. It is over 4000 km long and cross two-thirds of the United States. It is dediğimiz tabi burada yoldan bahsediyoruz. Bu yol 4000 kilometreden daha uzun, over 4000 kilometreden daha uzun bir yoldur ve crosses two-thirds of the United States. Two-thirds burada güzel bir ifade. Amerika'nın 3'te 2'sinden geçer. Amerika'nın 3'te 2'sinden geçer ve 4000 kilometreden fazla uzunluğa sahip bir yoldur. It's been called, bu yol ne diye adlandırıldı? Burada called'u çizdik çünkü aramak veya çağırmak anlamında değil de adlandırmak anlamında. Bu yol The Mother Road, ana yol ya da The Main Street of America, Amerika'nın ana caddesi olarak adlandırılıyor. It's been in films, books and songs. Bu yol hem filmlere, hem kitaplara, hem de şarkılara konu olmuştur. Aslında buradaki been dediği şarkılarda geçmektedir diyor. Welcome to Route 66. 66. yola hoş geldiniz. Bakalım hemen devamında. Route 66 starts in the hustle and bustle of Chicago. Burada hustle and bustle demek keşmekeş, karmaşa demek. Aslında işleklik ve yoğunluk belirtir. Hustle and bustle of a city, bir şehrin yoğunluğu ya da karmaşası anlamına gelir. Yani 66. yol Chicago'nun karmaşası içerisinde başlar. Starts. Outside the city, şehrin dışında, Chicago'nun dışında, it cuts through cornfields and the open plains of the West. Şimdi burada cut through demek yol aralarından geçer demek. Yani yol buraları böyle yarıp geçer anlamında. Peki bu yol nereden geçiyormuş? Cornfields, mısır tarlalarından. Cornfields, mısır tarlalarının arasından and the open plains of the West, batının açık plains, düzlüklerinden geçer.
Peki nereye doğru gidiyor yol? Into gold mining towns. Buradaki mining madencilik demek. Altın madenciliği yapan kasabaların içinden and ghost towns, hayalet kasabaların içerisinden geçer. Over desert and through valleys. Çöllerin üzerinden and through valleys, vadilerin içinden geçer bu yol. Winding around lakes and mountains. Buradaki wind kıvrılmak, aslında normalde rüzgar diye biliyoruz ama burada fiil olarak kullanılmış ve winding around lakes and mountains dediği göllerin etrafından ve dağların arasından kıvrılarak geçer diyor. Bakalım tekrar nereye kadar peki? Until it arrives in Los Angeles on the Pacific Ocean. Pasifik Okyanusu'nda Los Angeles'a varana kadar, until varana kadar bu bahsettiğimiz yolculuğu yapar. Yani mısır tarlalarının arasından, batının açık düzlüklerinden altın madenciliği yapan kasabalara ve hayalet kasabalara doğru, çöllerin üzerinden, through valleys, vadilerin içinden, göllerin arasından ve dağların arasından dolanarak geçer diyor. Şimdi Midwest America is connected with the West Coast. Buradaki Midwest America dediğimiz Chicago bölgesi, Orta Amerika diyebiliriz buraya. Bir 10 tane eyaleti kapsıyor yaklaşık. Orta Amerika is connected with the West Coast. West Coast batı yakası demek, batı kıyısı demek yani. Amerika'nın batı kıyısıyla birleşiyor. Is connected with birleşiyor Orta Amerika. And the past is connected with the present. Geçmişte günümüzle birleşiyor. Yani Orta Amerika'yı Batı Amerika'ya bağlıyor. Geçmişi de günümüze bağlıyor. Let's go back to the 1920s to see how it all began. How it all began dediğimiz kısım tüm bunlar nasıl başladı? How it all began. Tüm bunlar nasıl başladı? Bunu görmek için haydi 1920'lere gidelim. Bakalım 1920'lerde ne olmuş? In the early 1920s, 1920'lerin başlarında, early başlarında, life in Midwest America was very different. Orta Amerika'da hayat was very different. Çok farklı bir hayattı. People didn't used to travel much. Buraya kadar bakalım. Burada used to dediğimiz şey aslında kullanmakla bir alakası yok. Yapardı ya da yapmazdı anlamında. Yani eskiden yaptığımız şeyleri anlatmak için kullanıyoruz. İnsanlar didn't used to travel much. Çok fazla seyahat etmezlerdi. Çünkü because there were no highways near the small towns. Küçük kasabaların yakınlarında, near the small towns, küçük kasabaların yakınlarında highway otoban demek, otobanlar yoktu.
Dolayısıyla a trip to LA, LA Los Angeles, Los Angeles'a bir yolculuk, trip, would usually take weeks. Genellikle haftalar sürerdi diyor. Bir şeyin belli bir süre alması için kullandığımız fiil take. Mesela bir şehirden bir şehre giderken 40 dakika sürer demek için it will take 40 minutes ya da it takes 40 minutes diyebiliriz. Sınav bir saat sürer demek için the exam will take an hour diyeceğiz. Sınav bir saat sürer. Burada da Los Angeles'a yolculuk genellikle haftalar sürerdi diyor. Otobanlar olmadığı için. Ama in 1926, 1926'da things started to change. Buradaki things şeyler değil de işler anlamında. Yani Türkçe, tam Türkçeleştirdiğimizde olaylar değişmeye başladı ya da işler değişmeye başladı 1926'da. Thanks to a new road called Route 66. Buradaki called'un anlamının adında olduğunu, yani 66. yol adında yeni bir yol sayesinde, thanks to burada hedef kelimelerimizden bir tanesi, teşekkürle bir alakası yok. Tabi thanks to sayesinde demek. 66. yol adında yeni bir yol sayesinde işler değişmeye başladı. Peki ne oluyor bakalım. This new road, bu yeni yol, open up the American West, Amerika'nın batısını open up, açtı. Peki kime açtı? To hundreds of thousands of people, yüz binlerce insana Amerika'nın batısını bu yeni yol açtı. Onlara ulaşılabilir hale getirdi. Agricultural communities, tarımsal topluluklar. Agriculture tarım, agricultural tarımsal topluluklar. Şimdi burada bir sıfat cümlemiz var. Bu tarımsal toplulukları anlatacak. Bakalım önce cümlemize. That used to be isolated. Yine buradaki used to geçmişte şöyle olan demek. Yani eskiden izole olan ya da eskiden kapalı olan tarımsal topluluklar ne yapmaya başladılar? Started to grow, büyümeye başladılar. And develop into towns. Develop into dönüşmek demek. Yani gelişerek dönüşmek. Kasabalara dönüşmeye başladı tarımsal toplumlar. Farmers were also able to. Çiftçiler neler yapabiliyorlar? Çiftçiler de able to yapabilmek. Sell their produce to big cities. Buradaki produce ürün demek. Yani ürünlerini büyük şehirlere satabilmeye başladılar. Sonra 1930'larda, in the mid 1930s, 1930'ların ortasında hard times returned. Zor zamanlar geri geldi diyor. Return, geri dönmek. Zor zamanlar geri geldi. America was suffering from the Great Depression. Şimdi önce burada büyük harfle verdiği Great Depression'a bakalım. Great Depression, Amerika'nın ya da bütün dünyanın 1929'da çok büyük bir ekonomik krize girmesini anlatmak için kullanılan söz. Yani Amerika Great Depression yaşıyor. Suffer from'u da biliyoruz. Suffer from, muzdarip olmak, bir şeyden çekmek demek. Amerika büyük bir buhran yaşıyordu ve across the country, bütün ülkede millions of people were out of work. Were out of work ya da be out of work, işsiz kalmak, işten çıkmak demek. Milyonlarca insan işten çıkmıştı. Büyük buhran nedeniyle, yani ekonomik kriz nedeniyle. In the Midwest, Orta Amerika'da severe drought conditions, çok güzel bir tamlama burada. Şiddetli, severe, şiddetli kuraklık şartları and dust storms, toz bulutları, toz fırtınaları, storm burada fırtına, toz fırtınaları destroyed farmland. Buradaki farmland de tarım arazileri. Yani şiddetli drought conditions, kuraklık şartları ve dust storms, toz fırtınaları destroyed, yok etti tarım arazilerini ve thousands of families were forced to leave their homes. Buradaki yine kırmızıyla çizdiğimiz were forced to zorlanmak demek, mecbur kalmak anlamında. Yani evlerinden ayrılmaya, leave their homes, memleketlerinden, buradaki home dediğimiz memleket gibi evlerinden ayrılmaya zorlandı binlerce aile. Çünkü tarım arazileri yok olmuştu. They, peki bu aileler nereye gidiyorlar? Head for California. Buradaki head for da go demek, gitmek aslında. Yani Kaliforniya'ya doğru yola çıktılar. Kaliforniya'ya doğru gidiyorlar. Hangi yolu kullanıyorlar? Along Route 66, 66. yol boyunca Kaliforniya'ya doğru gidiyorlar. Şimdi devamındaki cümlemiz Kaliforniya'yı anlatacak olan bir sıfat cümlesi. Yani where diye anlattığımız yer aslında Kaliforniya. Yani diyoruz ki orada, Kaliforniya'da they had heard, duyduklarına göre there were agricultural jobs, tarımsal işler varmış. O zaman tekrar bakalım cümlemize. Tarımsal işlerin olduğunu duydukları Kaliforniya'ya 66. yol boyunca yola çıktılar, gidiyorlar. Head for. Unfortunately, maalesef, maalesef the mother road, ana yol, yani 66. yol led them to, onları nereye götürdü? Lead to, yol açmak anlamı var ama burada götürmek anlamında. Peki bu insanları nereye götürdü? Shanty towns, outside towns and cities. Şehirlerin ve kasabaların dışındaki gecekondulara götürdü. Shanty towns, gecekondular burada. Yani binlerce tarımsal iş için yola çıkan insan kendini şehrin dışındaki gecekondularda buldu. Peki bu neyi anlatacak? Yine yukarıdakine benzer bir cümlemiz var. Where'le Kaliforniya'yı anlatmıştık. Şimdi buradaki where'le de bu Gecekonduları anlatacağız. Yani ki buralarda, yani gecekondularda they lived in terrible poverty. Terrible, korkunç, berbat bir fakirlik içinde yaşadıkları gecekondulara gittiler. Route 66 became associated with. Associated with ilişkilendirilmek demek. Yani bu 66. yol neyle ilişkilendiriliyor? The pain and misery of this great migration. Buradaki migration göç demek. Yani bu büyük göçün misery, sefaleti ve acısıyla ilişkilendirildi. O zamanlar bu sefaletle ilişkilendiriliyordu. Great Migration aynı zamanda kavimler göçü anlamına da geliyor. Eski eski zamanlar için kullanıldığında. Tabi burada Amerika'nın içindeki göçten bahsediyor. Yani insanlar iş bulmak için gitmişler ama they faced with pain and misery, acı ve sefaletle yüzleşmişler. Sonra when the Great Depression came to an end after World War II, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu büyük buhran, ekonomik kriz came to an end, son bulmak demek. Son bulduğunda there was a new age of optimism. Optimism iyimserlik, Türkçe'de de böyle kullanılıyor. Age de burada dönem ya da çağ demek. Yani yeni bir iyimserlik dönemi başlamış. Yeni bir iyimserlik dönemi vardı diyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu büyük buhran bitince ve yine thousands, binlerce insan moved from east to west. Doğudan batıya doğru move, hareket ediyorlar, göç ediyorlar. Peki ne için yapıyorlar bunu? Looking for a better life. Daha iyi bir hayat aramak için. Look for, aramak, daha iyi bir hayat aramak için batıya doğru gidiyorlar. People had more free time. İnsanların artık daha çok boş vakitleri var. Have free time. And many, ve birçok insanın da owned cars, arabası var. Own sahip olmak demek. Birçok insanın da arabası var. Families wouldn't stay at home during holidays. Tatiller esnasında aileler evde kalmazdı diyor. Evlerinde kalmıyorlar aileler. Instead, onun yerine, yani evde kalmak yerine they would drive along Route 66. 66. yoldan gidiyorlar arabalarıyla. Nereye doğru? To the beaches of California. Kaliforniya'nın sahillerine doğru gidiyorlar. Visiting the Grand Canyon. Grand Canyon'u ziyaret ediyorlar. Amerika'daki devasa yer şekillerinden oluşan büyük kanyonu ziyaret ediyorlar. And other attractions along the way. Yol boyunca, along the way, diğer turistik yerleri, onların ilgisini çeken yerleri ziyaret ederek Kaliforniya'nın sahillerine doğru gidiyorlar. It was boom time for the road. Boom time demek patlama zamanı. Yani yolun çok popüler olduğu zamandı.
Ve hundreds of diners, burada diner lokanta, motels, yol kenarlarındaki oteller and service stations, hizmet noktaları, park noktaları line the route. Bu yolun etrafında line dizilmek demek, sıralanmak demek. Yani binlerce lokanta, motel ve hizmet merkezleri, park istasyonları yolun kenarında sıralandı diyor. Billboards and huge statues. Buradaki billboard afişler ve huge statues, devasa heykeller tempted tourists to stop at man-made and natural attractions. Buradaki tempted da onları cezbetti, onların dikkatini çekti anlamında. Yani turistleri ne yapmaları için cezbetti? Stop at man-made, insan yapımı ve doğal turistik yerlerde durmaya cezbetti. Durmalarını sağladı billboardlar ve devasa heykeller. Peki nasıl yerler bunlar? Mesela such as, örnek veriyoruz. The Giant Blue Whale in Oklahoma. Oklahoma'daki devasa mavi balina diye bir yer turistlerin dikkatini çekiyormuş yol üzerinde. Sonra jazz musician, caz müzisyeni Bobby Troup wrote the hit song Route 66. Burada hit song dediğim şey popüler şarkısı 66. yolu yazdı. Yani bu yolla ilgili Bobby Troup bir de şarkı yazmış. The Mother Road had a brand new image. Image burada imaj anlamında. Yani bu ana yolun Route 66'in artık yepyeni bir imajı var. Peki nasıl bir imaj bu? One of freedom, özgürlüğün, and fun, eğlencenin imajı. Şimdi son kısmımızda as burada yaptıkça anlamında. Yani üç tane anlamı olabilir as'in. İken anlamı, için anlamı ya da dıkça anlamı. Yani burada daha fazla insan traveled from east to west. Doğudan batıya doğru yolculuk yaptıkça a newer, daha yeni, bigger, daha büyük bir yol was needed. İhtiyaç duyuluyor. Daha yeni ve daha büyük bir yola. And work began on a national interstate highway. Work burada çalışmalar anlamında. Yani çalışmalar başlıyor. Peki ne üzerine çalışmalar? Ulusal eyaletler arası bir otoban için çalışmalar başlıyor. Route 66 yerine yeni bir yol yapılacak. Sadly, maalesef, the towns and attractions along the Route 66, 66. yol boyunca turistleri cezbeden kasabalar ve turistik merkezler began to die out, yok olmaya başladı. Die out, ölmek ya da yok olmak demek. Yani nesli tükenmek anlamında. Bunlar yok olmaya başladı. Sonra in 1990s, 1990'larda to travel down it, 1990'larda people started campaigns to preserve the old road. Buradaki preserve korumak demek.
Ve insanlar started campaign, kampanya başlattılar diyor. 1990'larda eski yolu preserve, korumak için insanlar kampanya başlattılar ve yeni tabelalar, signs, işaretler, tabelalar were put up. Put up demek koymak ya da dikmek demek. Yani yeni tabelalar dikildi yol kenarına. Burada put up'ı çadır kurmak anlamında kullanabiliriz. Put up sign işaret dikmek anlamında kullanabiliriz. Peki ne oldu sonrasında? Tourists began to travel down it once again. Once again, bir kez daha turistler down it dediğimiz şey bu yoldan, it dediğimiz burada tabii ki Route 66, bu yoldan yolculuk yapmaya başladılar. Günümüzde today the Mother Road, bu ana yol hala still yine de offers an amazing journey. İnanılmaz bir yolculuk sunuyor bize. Offers an amazing journey. Peki nereden? Through the American West. Amerika'nın batısına doğru inanılmaz bir yolculuk çiziyor. Yolculuk sunuyor bize. Whether, burada whether or beraber kullanılır. Bakın burada sarıyla çizmişiz. İster ister anlamında kullanılmış. Yani ister you want the freedom of the open road, açık yolun özgürlüğünün peşinde ol. İster bunu iste. İster a trip into the past, geçmişe doğru bir yolculuk iste veya simply a greasy burger from an all-American diner. Yani all-American demek tipik Amerikan demek. Yani tipik bir Amerikan lokantasında yağlı bir burger iste. Simply sadece yağlı bir burger iste. You can still get your kicks on Route 66. 66. yolda sen hala ne yapabilirsin? Get your kicks, yani get your pleasure. Eğlenebilirsin, keyif alabilirsin demeye çalışıyor burada. Yani ister freedom of the open road, açık yolun özgürlüğünü, ister a trip into the past, geçmişe doğru bir yolculuk, ister simply a greasy burger from an all-American diner, yani tipik bir Amerikan lokantasından yağlı bir burger iste, yine de sen 66. yolda keyif alabilirsin, bu yoldan keyif alabilirsin diyor. Şimdi parçamız bu şekilde bir parça. Önemli kelimeleri tekrar buraya yazdık. Bakalım, out of work işsiz kalmak demek. Hemen örnek cümlemize bakalım. He has been out of work for 6 months. 6 aydır işsiz diyoruz burada. Bir sonrakinde be forced to ya da into bir şeye zorlanmak, mecbur kalmak demek. Bakalım. There are lots of women, bir sürü kadın var. Who are forced into arranged marriages. Arranged marriage görücü usulü evlilik demek. Yani görücü usulü evlilik yapmaya zorlanan bir sürü kadın var diyor.
Head for bir yere doğru gitmek demek. The ship was heading for Cuba. Gemi Küba'ya doğru gidiyor. Yine parçamızda geçen offer an amazing journey var. Yani mükemmel bir yolculuk sunar sana diyor. Come to an end son bulmak demek. Parçamızda Great Depression, büyük buhran son bulmuştu. Live in poverty, yoksulluk içinde yaşamak demek. Get your kicks de keyif almak demek. Örnek cümlemize bakalım. They get their kicks out of seeing patients get better. Hastaların iyileşmesini görmekten keyif alıyorlar diyor. Bu şekilde de bir örnek cümle yazmış olduk. Tabi tekrar burada notlarımızı alabiliriz. Örneklerimize bakabiliriz. Çok güzel kelimelerimiz var. Hustle and bustle geçiyor. Şehrin hareketliliği, aktif olması anlamında. Thanks to dedik sayesinde. Produce'u ürün olarak kullanmıştı burada. Highway ya da interstate highway'de eyaletler arası yol demekti. Umarım faydalı bir metin çalışması olmuştur. Yine bir sonraki metnimizde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler.